Herkese merhabalar. Ee, ilk iki videoda e, hatırlatma yapmadım. Hemen hatırlatma yapmak istiyorum. Ee, sağ taraftan gaps menüleri için, sol taraftan da abone olarak e, katkıda bulunursanız sağlıklı yaşam konusuna herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Ee, bu videodaki konumuz GAPS'te genel zeytinyağlı yemek tarifi. Evet, sözü çok fazla uzatmadan hemen tarifi vermek istiyorum. Ve e, ileriki videolarda e, genel etli yemek tarifini de vereceğim. E, genel dememin anlamı şu. Bu tarifle e, hemen hemen birçok zeytinyağlı e, sebze ve meyvelerden oluşan e, kendinize menüler hazırlayabilirsiniz. Genel anlamı o. Yoksa tabii ki her e, zeytinyağlı yemeğin kendine has e, miktar e, ve e, hangi sebze ve meyvelerden oluştuğuyla bağlantılı olarak farklı tarifleri var. Fakat bu genel tarif size bir fikir verecek. Evet, bizim bilindik geleneksel zeytinyağlı e, yemek tariflerimiz, evet, bazı mezelerde soğuk zeytinyağı kullanmakla beraber e, üzgünüm ama bazıları da işte ısıtma yoluyla zeytinyağı e, oluşturuluyor bu menüler. Oysa ki e, GAPS'te sağlık açısından, GAPS'te olmasının özelliği de şu: gaps e, sonuç itibariyle hedefi sağlık olduğu için vücudumuza aldığımız her ne gıda var ise doğal ve doğal formunu bozmamış olması mantığından yola çıktığı için biz e, hangi zeytinyağlı menüyü hazırlayacaksak hazırlayalım. E, o malzemeleri topluyoruz. Dilediğimiz e, şekli ile parçalayarak ya da keserek tenceremizin içerisine koyuyoruz. E, işte bu bir e, karışık sebze yemeği olabilir. İçerisine mevsimin sebzelerinden oluşan, işte soğan da dahil olmak üzere, e, demek istediğimi açıklamaya çalışıyorum. Hepsini bütün olarak tenceremizin içerisine koyuyoruz.
Ve bunu çok az bir miktar, çok e, tenceremizin kapağı sıkı kapalı, çok fazla buhar kaçırmayan bir tencereyle kısık ateşte e, gerekirse bir bardak, sebzenin kendisine yeterli suyu olan sebze türleri ise bu bir bardağa da gerek yok. Buğulamaya benzer bir yöntemle kısık ateşte e, haşlanmasını sağlıyoruz. Çok uzun süre haşlayıp dağıtmıyoruz aynı zamanda ve e, mümkünse tabii ki filtre edilmiş sağlıklı su kullanıyoruz. Eğer su, su ilave edeceksek. Tabii işin detaylarına girmiyorum. Sebzemizin temizlenmesi, çok iyi yıkanması gerekiyor. Bazılarının beyaz sirkeyle gerekirse bekletip e, daha iyi bir şekilde arındırılması gerekiyor vesaire. Yemeğimiz soğuduktan sonra üzerine soğuk zeytinyağı döküyoruz. İşin tek püf noktası bu. Yani eski geleneksellerde olduğu gibi işte soğanla falan zeytinyağını kavuruyoruz falan, üzerine yemeği koyuyoruz. Ondan sonra zeytinyağı yapmıyoruz. Bu şekilde yapmıyoruz. Çünkü diğer videolarda da e, eğer izleyenler olduysa zaman zaman tekrardan hatırlatıyorum sizlere. Zeytinyağı ısıttığınız zaman zeytinyağı yetmiş dereceyi geçtiği andan itibaren transyağ dönüşüyor. Yani sağlıklı olmanın dışında tam tersine e, zarar veren bir maddeye dönüşüyor. Evet, genel zeytinyağlı yemek tarifimiz bu kadar basit. Herkese bol zeytinyağlı, e, sağlıklı e, yemekler yapmasını diliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.